Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir gün. Ee, Acun Ilıcalı'nın Esma Altın Sultan e, Sarayı'nda muhteşem bir düğün e, hazırlanıyor. E, düğünden ilk görüntüler, gelinin e, böyle bir güzelliğini, güzellik katmasıyla başlıyor. Evet arkadaşlar, e, bu muhteşem düğünden özel görüntüler e, Magazin Turu kanalımda görmüş olacaksınız. Bu akşam düğüne ünlülerin akını olacak. E, muhteşem bir e, düğün olacağını haberleri geldi. E, evet arkadaşlar, kanalımı izlemeyi unutmayın. Ünlülerin o muhteşem düğün görüntülerini kanalımda görebileceksiniz. Şimdilik bu kadar. İyi seyirler. Hoşçakalın. Kanalımdan ayrılmayın.